Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Evet, bugün modern hayatın, yani şu dijital çağ denen garip dönemin bizi nasıl dönüştürdüğüne dair ilginç bir konuya gireceğiz. Çünkü bugün hafızamızı, hatta belki de kendimizi sorgulayacağız. Konumuz dijital çağda insan hafızasının değişimi. Yani şu telefonumuz olmadan adım atamadığımız, her şeyi anında Google'a sorduğumuz, ya bunun adı neydi diye debelendiğimiz anlar var ya, ya işte tam da oralardayız. Bundan yirmi otuz yıl öncesini düşünelim. Biz telefon numaralarını ezberlerdik, en az on on beş tane. Arkadaşlarımızın ev adreslerini bilirdik, yoldan geçerken tabela okurduk. İşte hangi mağazada ne var diye hafızamıza kazırdık. Bir yere gidecek olsak işte haritayı açardık, rota çizerdik. İşte her döneme işte ne vardı bunları aklımızda tutardık. Hatta bakkaldan ekmek alıp gelirken annemizin akşam ne yemek yapsam sorusunun cevabını bile yol boyunca düşünürdük. Beynimiz adeta bir depolama birimi gibi çalışırdı, değil mi? Peki ya şimdi? Şimdi ise durum biraz farklı. Hatta çok farklı. En yakın arkadaşımın telefon numarasını itiraf edelim çoğumuz bilmiyoruz. Neden bilelim ki? Telefonun rehberinde kayıtlı. En yakın kahveciye gitmek için bile navigasyon açıyoruz çünkü Google Maps var. Bir bilgiye ihtiyaç mı var? Hop, Google amca imdadımıza yetişiyor. Hafıza mı? O da ne? Zaten hepsi internette var der gibiyiz bir yerde. Peki bu durum bizim hafızamızı nasıl etkiliyor? Gerçekten de hafızamızı tembelleştiriyor mu yoksa sadece işlevini mi değiştiriyor? İşte bu sorunun cevabını arayacağız bugün. Akıllı telefonlarımız, bilgisayarlarımız ve internet hayatımızın her alanına sızdı yapay zeka ile birlikte şu sıralar. E bu durumun psikolojide ve nörobilimde dijital amnestik etki adını verdiğimiz bir yanı var. Yani insanlar bir bilgiyi internette bulabileceklerini bildiklerinde onu hafızalarında tutmak için daha az çaba sarf ediyorlar. Hatta hiç etmiyorlar. Niye ezberleyeyim ki? İşte Google'da var sendromu. E, bir şey bilmesek de bildiğimizi zannediyoruz. Çünkü o bilgiye ulaşmak sadece birkaç tık uzağımızda ama aslında o anda bilmiyoruz. Bu durumun iyi yanları da var elbette. Beynimizin sınırlı bir depolama alanı olduğunu düşünürsek önemsiz bilgileri ezberlemek yerine daha yaratıcı düşüncelere, problem çözmeye veya yeni beceriler öğrenmeye ayırabiliriz. Eskiden ansiklopedilerde aradığımız bilgileri şimdi saniyeler içinde bulabiliyoruz. Bu bilgiye erişimi demokratikleştirdi ve hızlandırdı. Beynimiz artık bir bilgi deposu olmaktan çok bir bilgi yöneticisi haline geliyor. Yani bilgiyi ezberlemektense nerede bulacağımızı bilmek, nasıl yorumlayacağımızı öğrenmek daha önemli hale geliyor. Ama tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var.
Sürekli dış kaynaklara bağımlı olmak kendi iç hafıza kapasitemizi zayıflatıyor mu? Araştırmalar evet, bir dereceye kadar zayıflattığını gösteriyor diyor. Özellikle işleyen hafıza dediğimiz kısa süreli bilgileri tutma ve manipüle etme yeteneğimizin etkilendiği düşünülüyor. Sürekli bildirimler, sürekli yeni içerikler dikkatimizi dağıtıyor ve odaklanmamızı zorlaştırıyor. Bir şeye uzun süre odaklanamamak hafızanın derinlemesine işlemesini de engelliyor. Bugün hepimizin cep telefonları adeta birer harici sabit disk gibi çalışıyor. Fotoğraflarımız, videolarımız, notlarımız, takvimlerimiz, her şey orada. Güzel anılarımızı, sevdiklerimizin yüzlerini, özel günleri dijital ortamda saklıyoruz. Aa, geçen sene bu zamanlar neredeydik diye düşünürken hop fotoğraf galerisine girip buluyoruz. E, bu bir yandan anılarımızı kaybetme korkumuzu hafifletiyor. Ama diğer yandan anılarımızı gerçekten yaşıyor muyuz yoksa sadece kaydediyor muyuz sorusunu akla getiriyor. Bir konsere gidiyoruz mesela, harika bir an. Ama o anı doya doya yaşamak yerine telefonu çıkarıp kaydetmeye başlıyoruz. Sonra o kaydı belki bir daha hiç izlemiyoruz bile. Sanki o anın yaşandığına dair bir kanıt oluşturmak, o anı gerçekten deneyimlemekten daha önemli hale gelmiş gibi bir durum var. Bu otobiyografik hafıza dediğimiz kişisel yaşam deneyimlerimizi ve anılarımızı sakladığımız hafıza türünü nasıl etkiliyor peki? Bir anıyı gerçekten hatırlamak mı yoksa kaydedilmiş bir videodan izlemek mi? İkisi de aynı şey mi? Sanıyorum değil. Çünkü videoda olmayan duygusal bağ, kişisel yorum, belki o an hissettiğimiz işte rüzgarın serinliği, ya bunlar sadece hafızamızda yer edebilecek şeyler. Artık bir bilgiye ulaşmak için kütüphanelere gitmiyoruz. Kalın kitaplar karıştırmıyoruz. Bir tıklamayla her şey önümüzde. Bu muazzam bir kolaylık. Ama bu kolaylık derinlemesine düşünme, analitik beceriler ve eleştirel okuma gibi yeteneklerimizi köreltiyor mu? Bir konu hakkında derinlemesine araştırma yapmak yerine ilk çıkan birkaç sonuca bakıp bununla mı yetiniyoruz? Arama motorları bize bilgiyi sunuyor. Ama bu bilgiyi nasıl işleyeceğimizi, nasıl sorgulayacağımızı öğretmiyor. Ki bu sunumla ilgili de bir takım etik problemler var. Hangilerini ön planda sunuyor, hangilerini e, hiç göstermiyor gibi tartışmalar da var ama o bu bölümün konusu değil. Eskiden bir konuyu öğrenmek için çaba sarf ettiğimizde o bilgi beynimizde daha sağlam yer ediniyordu. Şimdi ise bilgiye ulaşma hızı o kadar arttı ki bu hız aynı zamanda bilgiyi tüketme hızımızı da arttırdı. Bilgiye hızlıca ulaşıyoruz. İşimiz bitince hemen unutuyoruz. Fast food gibi aynı. Hızla tüketiliyor ama besin değeri tartışılır. Beynimiz tıpkı midemiz gibi ne kadar hızlı ve kolayca yiyecek bulursa o kadar az çaba harcamaya meyilli.
Sosyal medya bir nevi kolektif hafıza oluşturuyor. Anılarımızı, düşüncelerimizi, deneyimlerimizi sürekli paylaşıyoruz. Bu toplumsal bir bağ kurma ve bilgi alışverişi için harika bir platform olabilir. Ama aynı zamanda yanlış bilgilerin, yalan haberlerin, dezenformasyonun da hızla yayılmasına zemin hazırlıyor. Bir şeyin doğru olup olmadığını sorgulamak yerine herkes paylaşıyor demek ki doğru mantığıyla hareket edebiliyoruz. Bu da kişisel hafızamızın ve eleştirel düşünme yeteneğimizin zayıflamasına neden oluyor. Eğer her şeyi sosyal medyadan öğreniyorsak ve doğruluğunu sorgulamıyorsak, beynimiz de bu bilgileri sorgulamadan kabul etme eğilimine giriyor. Bu durum doğrulama yanlılığı denilen bir bilişsel önyargıyı körüklüyor. Yani zaten inanmaya meyilli olduğumuz şeyleri doğrulayan bilgilere daha çok inanıyoruz, diğerlerini görmezden geliyoruz. Bu da hafızamıza yanlış bilgilerin yer etmesine neden oluyor. Aslında dijital çağda beynimiz tembelleşmiyor, sadece işlevini değiştiriyor. Artık beynimizi bir uzantı gibi kullanıyoruz. Beynimizin düşünme ve akıl yürütme kısımları hala aktif, hatta belki daha da aktif. Ama depolama kısmını artık dijital cihazlara devretmiş durumdayız. Buna dışarıda düşünme ya da genişletilmiş zihin diyebiliriz ama e, yani beynimizin doğal sınırlarını aşmak için teknolojiyi bir araç olarak kullanıyoruz. Önemli olan bu araçları bilinçli bir şekilde kullanabilmek. Telefon rehberimizdeki numaraları ezberlemek zorunda değiliz ama beynimizi tamamen tembelliğe teslim etmemeliyiz. Eleştirel düşünme becerilerimizi geliştirmeli, bilgiyi sorgulamalı, farklı kaynaklardan teyit etmeliyiz. Arada bir telefonumuzu bir kenara atıp sadece etrafa bakıp o anı doya doya yaşamayı da ihmal etmemeliyiz. Belki o zaman beynimiz de "Aa bak bu da ilginçmiş, bunu da kaydedeyim" der. E, bu durumdan nasıl kurtuluruz ya da daha doğrusu bu yeni duruma nasıl adapte oluruz? İşte burada devreye hafıza antrenmanları ve dijital detoks giriyor. Arada bir zihnimizi zorlayacak şeyler yapmak önemli. Yani bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek, bir enstrüman çalmak, okuduğumuz kitaplardan notlar almak, özetler çıkarmak gibi. E bunlar hafızamızı canlı tutmanın ve beynimizin öğrenme kaslarını güçlendirmenin yolları. Dijital detoks da önemli. Günde belli saatlerde telefonumuzdan, bilgisayarımızdan uzak durmak, doğaya çıkmak, sevdiklerimizle yüz yüze vakit geçirmek, sessizce oturup düşünmek. Bunlar beynimize dinlenme ve bilgiyi işleme fırsatı veriyor. Bazen en iyi fikirler, en iyi hatırlamalar tam da bu sakin anlarda ortaya çıkıyor. Unutmayalım, teknoloji bir araç. Bizi ileriye taşıyabilecek bir araç olduğu gibi yanlış kullanıldığında bizi köreltebilecek bir araç da olabilir. Önemli olan bu aracın direksiyonunda kimin oturduğunu bilmek.
Hafızamız, kimliğimizin ve kişiliğimizin temeli. Onu tamamen dijital cihazlara emanet etmek yerine kendimizle ve iç dünyamızla bağımızı koparmamalıyız. Gerçek bilgi sadece depolanmış bilgi değil, aynı zamanda işlenmiş, sorgulanmış ve anlamlandırılmış bilgidir. Bugünkü bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. Bu yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.